Hayırlı günler. Kurban olduğum Rabbim hayırlı, sağlıklı günleriniz olsun. Kadasını aldıklarım babaanneniz size bugün incir reçeli yapacak. Yaptığım yeri de göstereceğim inşallah. Sizlerden epeydir ayrı kaldım, özledim, siz de özlediniz. Bağdan indim, anca oldu. Allah'a emanet olun. Şimdi incir reçelimi yapmaya başlıyorum. Canlarım, incir reçelimi yapmaya başlayacağım inşallah. Tam zamanı. Yaparsanız sevinirim. 2 kilo incir aldım. Onu yapacağım. Şimdi yaptığımda size göstereceğim, paylaşacağım sizinle inşallah. Canlarım, incirimi güzel önce yıkadım. Kevgirimde süzdüm. Sonra tencereme doğruyorum. Bak, isterseniz 1 kilo incire 1 kilo şeker de koyabilirsiniz. İsterseniz 1,5 da olur. Ben 1,5 koyacağım 1 kiloya. Suyunu daha çok seviyor çocuklar. İsteğe bağlı. Aynı çilek reçeli gibi şekerledim. Şimdi yine doğramaya devam edeceğim. Akşamdan doğradığım incirim maşallah şekerlediğim sulanmış. Çok güzel kıvamına gelmiş. Şimdi kaynatacağım. Canlarım, yalnız bir çay bardağı su koyuyorum. Hem şekerlenmiyor hem ben kabuğunu özellikle çıkartmam. Bir çay bardağı suyunu veriyorum şimdi içine. Hem kabuğu pişiyor hem de şekerlenmiyor. Maşallah maşallah. Maşallah kaynamaya başladı. Yüzünün şöyle köpüklerini alırsanız daha güzel oluyor. Böyle 25 dakika 30 dakika kısık ateşte incirini pişireceğim inşallah. Eskiden büyükler şekerin kefi denirdi. İçine isterseniz bir tatlı kaşığı limon tuzu. Ben bir tane tüm limon sıktım. Çok tatlı olduğu için. Maşallah maşallah. Rabbim hepinizin evine nasip etsin. Hayırlı rızıkları.
Allah'ıma şükür reçellerimi yaptım hamdolsun. Çok da güzel oldu. Darısı evlerinize. Tam 35-40 dakikaya yakın kaynattım. Çok güzel oldu maşallah maşallah. Maşallah kurban olduğum hayırlı misafirler. Hayırlı rızıklar. Darısı evlerinize olsun. Reçelimi yaptım Allah'ıma şükürler olsun. Çok şükür. Darısı evlerinize olsun. Melekler sırtınızı sıvasın. Allah'a emanet olun canlarım hadi. Hayırlı günler. Bahar geldi, yaz geldi derken canlarım sonbaharımız geldi. Kurban olduğum Rabbim hayırlı sonbaharlar etsin inşallah. Sağlıklı, sıhhatli, yılına senesine güle güle yitirsin. Hanım annem bağdan inerken bütün ağaçlardan helallik alırdı. Hakkınızı helal edin. Siz de yedik içtik, dalınızı incittik derdi, helallik alırdı. Allah rahmet eyleyesice. Sonbahar geldi, sonbahar yaprakları. Ömrü bitenler dökülüyor tek tek. İyi günler canlarım. Allah'a emanet olun. Rabbim sırtınızı melekler sıvasın. Hayırlı günleriniz olsun.